Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün mid lane tier list videosu çekeceğim. Elimden geldiğince bir sıralama yapmaya çalışacağım. Bu sıralamayı Mystic, Zafer ve üzeri için yapacağım aslında. O liglerde en çok banlanan, picklenen kahramanlara bakacağız. Sıralamanın ortasında vesaire de yine belirtirim o karakterlere geldiğimizde. Belirli başlı karakterler duo ve trio da inanılmaz güçlü arkadaşlar. Solo'da biraz iş yapamayabilirsiniz ama en azından yanınıza bir tank ya da jungle çektiğinizde gayet iş yapabilen karakterler. Onlara da değiniriz. Çok rahat maç kazanabileceğiniz karakterler var ama beş maç ve Mystic üzerinde bu olay biraz daha değişiyor. Tier list ona göre sıralanacak. Onun bilgisini vereyim. Videoya geçmeden like atmayı, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ek olarak elmas almak istiyorsanız açıklamadaki referans linkinden hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Referans linkiyle kayıt olmanız çok önemli arkadaşlar. Referans linkiyle kayıt olmadığınızda bana herhangi bir yararınız dokunmuyor maalesef. Ee, o yüzden ona dikkat ederseniz sevinirim. Müsaadenizle şimdi videoya geçelim. Biraz hızlı bir tier list yapacağım arkadaşlar. O yüzden hızlı başlamayı ve hızlı bitirmeyi planlıyorum. İlk olarak Nana'yı koyacağım, Cyclops'u koyacağım ve Eudora'yı koyacağım. Üçü de şu anda ne Mystic Ligi'nde ne de turnuvalarda oynanıyor arkadaşlar. Hatta Efsane Ligi'nde bile oynanmıyor. Oynansa da farmlaması sıkıntı. Şu anki metadaki karakterleri kesmeleri sıkıntı. Rakibi yakalamaları bayağı sıkıntı yani kısacası. Erken oyunları bayağı zayıf. Bir üst sıralamaya çıktığımızda buraya Change'i koymak istiyorum. Gusion'u koymak istiyorum arkadaşlar. Xavier ve Aurora'yı da koyabiliriz aslında. Şimdi buranın sebebine gelelim. Gusion midde çok güçlü değil ve güçlü aslında, fena değil. Skill'leri hızlı dönüyor. Kırılgan picklere karşı güzel hero da. Tank metası var, savaşçı metası var. Onları kesemiyor maalesef arkadaşlar. Biraz sıkıntı yaşayabiliyor. Yani solo'da trio'da oynarsınız. Solo'da trio'da yine güçlü karakter. Ona bir şey demiyorum. Güzel bir Gusion oyuncusuysanız parçalar geçersiniz. Ama beş maçlarda birazcık sıkıntı yaratırlar size. Çünkü diğer midlerin dürtme potansiyeli var. Oyun yapma potansiyeli var. Gusion sadece birini kesebiliyor. Onun dışında pek bir olayı yok aslında. Birini kesiyor sadece. Karakterin tüm özelliği bu. Change'e gelirsek ultisi iş yapıyor evet ama hani suikastçı metası da olduğu için çok hızlı düşebiliyor. Kendini koruyamıyor falan. Bir de Lolita falan varken counterlanması kolay arkadaşlar. Lolita da şu an oynanabilir metada yani. Ek olarak parlak zırh falan da çok fazla counterlıyor. Xavier'e gelecek olursak oyun sonu canavarı ama erken oyunda aşırı zayıf. Bir de şu anki metada oyun sonunda bile ne yapabilir kestiremiyorum. Çünkü Rabi çok can çalıyor. Uranüs ölmüyor oyun sonunda falan. Bunları kesebilir mi? Bunları yakalayabilir mi? Yetişebilir mi? Birazcık şüpheli. Aurora'ya gelecek olursak hasarı zayıf. Takıma stun lazımsa alabilirsiniz. Alınabilir takımla konuşulup. beş maçlar için söylüyorum. Trio'da falan oynanır mı? Yani ben çok uygun görmüyorum. Trio'da Aurora ile maç taşımanız falan bayağı zor. Lig atlamak istiyorsanız bence daha farklı picklere yönelebilirsiniz. Onlara da birazdan geleceğiz. Videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Size yeni sponsorum olan Hesap nokta com nokta tr'den ve avantajlarından bahsetmek istiyorum. Özellikle takipçi kitlem Mobile Legends olduğu için Elmas fiyatları malum çok pahalı. Hesap nokta com nokta tr bu noktada zirve yapmış bir site. Güncel elmas fiyatlarıyla Türkiye'nin en ucuz elmas satan dijital pin sitelerinden bir tanesi. Dilerseniz şöyle elmas fiyatlarına kısaca bir göz atalım. Buradan hesabınız Türkiye ise Türkiye hesabını, global ise global hesabı seçerek yükleme yapabilirsiniz. Elmas fiyatlarını birazcık incelediğimizde fiyatların gerçekten çok uygun olduğunu görüyoruz. Ayrıca bu uygun fiyatların yanında güvenilir hizmet ve hızlıca yükleme de yer alıyor. Tabii ki hepsi bu kadar değil. Bir de çekilişler kısmımız var. Sitenin sağ üst ekranında çekilişler kısmına tıklayarak buradaki tüm aktif çekilişlere kişiyi takip ettikten sonra çekilişe katıl diyerek katılabilirsiniz. Burada aktif olarak benim de çekilişlerim olacak. Şu anda yapmış olduğum bir çekiliş var. Beni hesap nokta com nokta tr üzerinden takip ederek çekilişe kolaylıkla katılabilirsiniz. Tüm bunları yapabilmeniz için tek bir şart var. Açıklamadaki referans linkinden siteye kayıt olmak. Bu gerçekten benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü referans linkiyle kayıt olarak hem bana destek olmuş olursunuz hem de ilerleyen günlerde yapacağımız etkinliklere katılma şansı yakalamış olursunuz. Müsaadenizle şimdi videoya devam edelim. Sonrasında buraya Vale, Gord ve Odette'i koymak istiyorum. Sebebine gelelim hemen kısaca arkadaşlar. Hepsinin hasarı erken oyunda çok az. Özellikle Vale'ın hasarı ne erken oyunda var ne late game'de var. Yani evet, late'de biraz kasınca tekliyor ama tank itemi çıkılıyor şu an her karaktere neredeyse. En kötü Midas çıkılıyor. A D C'ler bile Midas alıyor. O şekilde teklemesi birazcık zor. Yakalanması çok kolay suikastçilerle. Gord aynı şekilde çok rahat yakalanabiliyor. Odette'e gelecek olursak çok rahat bozuluyor ya da counterlanıyor. Parlak sırtla ya da Zhonya ile çok rahat counterlanabiliyor. Zhonya dediğim kar sopası mı kış tacı mı ne arkadaşlar. M L'deki ismi bu şekilde geçiyor. Yani bu karakterlerin biraz o yüzden A plus'lık sıralamada olduğunu düşünüyorum. Ama bundan sonraki karakterler gerçekten güçlü karakterler. Hani Mystic Ligi'nde görmeye alışık olduğumuz karakterler. Her maç görüyoruz neredeyse bu pickleri. Ya pickleniyor ya banlanıyor. Mid lane'den çok fazla karakter banlanmıyor ama yine de banlanan karakterler de var. Oralara da geliriz. Duruma göre aktaracağım size. A plus kategorimiz de bu şekilde arkadaşlar. Müsaadenizle şimdi bir S kategorisine geçelim. Bundan sonra artık daha ciddi karakterler karşımıza çıkmaya başlıyor. Mesela buradan Yve'yi koyabiliriz. Lunox'u koyabiliriz. Novaria'yı koyabiliriz. Valir'i koyabiliriz. Peki neden bu dörtlü? Arkadaşlar gayet iyi oyun yapabilen bir dörtlü bunlar. Novaria ve Vale birazcık şu anki metada arka planda kalmış olabilirler. Ama rakip güzel savaşçı bir komp attığında alabilirsiniz karşılarını. İş yapabilir. Aslında Novaria kırılgan picklere karşı da iyi oluyor. E, rakibi tekleyebiliyor late game'e doğru. Ama savaşçılara biraz hasar atamıyormuş gibi gözükse de savaşçıları da sürekli dürtebiliyor ve slow etkisi uygulayabiliyor. O yönüyle counterlayabiliyor. Aynı şekilde Valir de savaşçı pickleri muhteşem counterlıyor ama suikastçilere karşı bayağı zayıf kalıyor arkadaşlar. İkisi de çok fazla korunması suikastçilere karşı. Yve'e gelirsek savaşçılara inanılmaz bir slow atıyor. Savaşçıların zaten en büyük counter'ı slow. O yüzden rakibi yürütmüyor. Lunox savaşçıların zaten en büyük counter'ları arkadaşlar, tank karakterlerin. Onları eritiyor. Bakın buradaki karakterleri Duo, trio ve solo'da oynamanız birazcık zor. Oynayarak lig atlamanız birazcık zor. Ama buradan Lunox'u alırsanız kolaylıkla lig atlayabilirsiniz. Bakın Lunox. Buradaki en önemli karakterimiz Lunox arkadaşlar. Şu an bunların hepsinden güçlü. Solo, duo ve trio da söylüyorum bunu. Mystic Ligi'nde oynanmıyor. Birazcık arka planda kaldı. Çünkü diğer karakterler, oyun yapan karakterler daha ön planda. Bir de midi itmesi birazcık zor oluyor Lunox'un. Genelde midi ittirmiyorlar. Dürtüyorlar falan. Bayağı takasta geri kalıyor. Bir diğer dörtlümüz ise arkadaşlar Faramis, Zesk, Kagura ve Cecilion. Şimdi neden böyle bir dörtlü koydum buraya? Cecilion bir nerf yemişti. Kagura da birazcık bufflandı. Bakın Kagura kırılgan piklere karşı gider ama tank piklere karşı önermiyorum. Cecilion'u kırılgan pike de alırsınız, tanka da alırsınız. Rakipte sizi yakalayacak bir suikastçı yoksa çok on numara bir oyun oynarsınız. Zesk keza aynı şekilde tanklara da hasar atabiliyor, suikastçılara da hasar atabiliyor ama farmlamanız lazım. Biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir de böceğinizi iyi kullanın. Şu böceği mide atıp rakibe sürekli kestirtmeyin. Adam beleşten seviye ve farm almasın arkadaşlar. Son pikimiz ise Faramis'ti. Faramis bence takım oyunlarında gayet iyi şu anda. Glow'u da counterlıyor falan meta olan bir karakteri. Sonrasında da zaten meta savaşçı metası olduğu için ölmüyor kimse. Bir de Faramis ölümsüzlük basarsa, yani ultisini kullanırsa o sırada fightları çok çok rahat taşıyacağını düşünüyorum. S Plus kategorisine geçtiğimizde Fasha, Vexana ve Lilia'yı buraya koyabiliriz. Lilia bir buff almıştı. Fasha fena değil, Vexana fena değil. Önüne atılan bir avı kolaylıkla ham yapabiliyorlar arkadaşlar. Çok rahat rakibi kesebiliyorlar. Yani bir oyun yapacak tank varsa bu iki hero muhteşem oluyor. Lilia da şu anda dediğim gibi slow atabilen bir karakter. Üstüne üst bir buff yedi. Üst liglerde oynanacağını düşünüyorum. Turnuvalarda da pickleneceğini düşünüyorum duruma göre. Sonrasında buraya Selena'yı koyabiliriz. Selena hiç fena değil arkadaşlar. Kadita bir buff yedi. Kadita güzel. Selena'nın da erken oyunu güzel. Late'de de hasarı güzel de böyle agresif oyun oynayan bir takımsanız alabilirsiniz. Solo'da falan da iş yapabilir bu arada. Onu da söyleyeyim. Solo duo trio'da. Aynı şekilde Fasha da solo duo trio'da iş yapar. Bir de Lilia ve Kadita'ya değineceğim. Onlar da yine bence solo duo trio'da güzel. Ama Lilia'yı hareketli pick varken almayın. Yani Lancelot varken, Ling varken almayın. Onlara bir şey yapamayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle hafif yürüyen, yani Fredrin olur, Alpha olur. Bu tip picklere karşı daha güçlü. Onun bilgisini vereyim. S Plus kategorisinde son iki kahramanımız Zetkin ve Zushin arkadaşlar. Şimdi neden bu ikisi? Savaşçı metası var ve savaşçının en büyük counter'ı ne dedik? Slow, yani yavaşlatma etkisi. İki karakterde de bu etki bulunuyor. Kendilerini hadi Zushin birazcık koruyabiliyor da Zetkin birazcık korumakta sorun yaşayabiliyor. Pasifini çok hızlı alıyorlar. Pasifinizi vermezseniz fena bir karakter değil aslında. Ama suikastçileri birazcık hızlı yem oluyor. Ee, Zushin kısmına gelirsek de manası hızlı bitiyor arkadaşlar. Yani mana yenilemesi bayağı az. Aslında pasifi güzel ama hani rakibi sürekli vur çek vur çık vur çık yapmanız gerekiyor mananızın dolması için. Güzel kullanırsanız iş yapabilir. Ama solo, duo, trio'da bu ikili iş yapmaz arkadaşlar. Adam kesemezsiniz ya da takıma oyun yapamazsınız. Bunları almanızı önermiyorum. Bayağı zorlanırsınız. Özellikle rakip suikastçı picklerse, sizi koruyacak da kimse yoksa işkence çekersiniz diyebilirim. Son iki pickimiz Luo Yi ve Valentina. Neden otoban pickteler ona gelelim. Turnuvalarda banlanıyorlar. Turnuvalarda seçiliyorlar. Mystic Ligi'nde banlanıyorlar. Mystic Ligi'nde seçiliyorlar.
Tabii ki de tek referansım bu değil. Valentina'nın alabileceği birçok ulti var oyunda. Ek olarak Stellium tırpanı bu ultiyle birlikte gerçek hasar atabiliyor. Bu uyguladığı gerçek hasar savaşçıları kesmesini sağlıyor. Uyguladığı stun yeteneği var, kaçma yeteneği var, ulti çalabiliyor. Baya baya mükemmel bir karakter. Louis'ye gelecek olursak ultisiyle oyun yapabiliyor. Hasarı var, alan hasarı var, tanklara hasarı var, savaşçılara var, kırılgan piklere zaten direkt tek atıyor. Oyun başında güçlü, oyun sonunda güçlü. Yani bence tartışmaya açık bile olduğunu düşünmüyorum Louis pick'inin. Dediğim gibi midler o kadar güçlü değil, o kadar meta karakterler değil midler. Ama bu ikisi yine de ön plana çıkmayı başarıyor bir şekilde. Benim tier listim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ilerleyen günlerde bir çekiliş başlatacağım. Çekiliş Instagram üzerinden olacak, post üzerinden. Onu da şimdiden bir küçük ön duyurusunu yapayım. O yüzden açıklamadaki link üzerinden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En güncel haberleri de orada paylaşıyorum zaten. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.